Neredeyiz biz?
Hastanedeyiz güzel kızım.
Niye buradayız peki? Ne oldu bana?
Küçük bir kaza geçirdim bir tanem. Ama şimdi iyisin, korkma.
Kaza mı? Araba kazası mı? Bana ne oldu dedi, sen biliyor musun?
Önemli bir şey yok Tuğçe'cim. Sen düşünme bunları. Bak hepimiz senin yanındayız.
İyi olacağım ama değil mi?
Tabii iyi olacaksın bir tanem.
Ne zaman çıkacağız buradan?
Doktorlar ne zaman derse o zaman.
Tuğçe?
Anne, anneciğim.
Tuğçe? Canım kızım benim. Gözlerini açtın sonunda.
Anne, neyim var benim? Hepiniz neden buradasınız? Çok mu kötü oldum ben?
Bizi çok korkuttun bir tanem. Ama şimdi iyisin, sakın korkma, tamam mı?
Kaza geçirmişim. Babam öyle söyledi.
Evet kızım. Küçük bir kaza geçirdin ama şimdi çok iyisin.
Anne, baba, ben sizi çok özledim.
Biz de seni bir tanem. Biz de seni çok özledik.
Anne, sarıl bana ne olur.
Dur bir dur. Nereye gidiyorsun?
Sana hesap mı vereceğim?
Az önce istemiyordun beni içeride. Ne oldu? Şimdi kendin mi kaçıyorsun?
Kimseden kaçtığım falan yok benim. Lafını bil de konuş.
Az önce Arzu bana bir şeyler anlattı. Tuğçe'nin babası değilmişsin vesaire. Bu saçmalıklara inandığına...
Saçmalık ha? Demek saçmalık.
Sen Arzu'nun üstüne nasıl bir iftira attığının farkında mısın?
Ne iftirası be? Kızım beni aldattığı için özür dileyim istersen bir de.
Bu deli saçma sırvalıklara inanmış olamazsın.
Aldattı beni diyorum, aldattı. Aldatmakla kalmadı, bunca zaman yalan söyledi bana. Kızımı da, beni de iğrenç yalanların içinde yaşattı.
Eğer şüphe duyuyorsan, Tuğçe'nin kızın olmadığına inanıyorsan, bir daha onun yüzünü sonsuza kadar görmezsin. Olur biter.
Anne, burada daha fazla kalacak mıyız?
Merak etme kızım. En yakın zamanda çıkacağız buradan.
Hadi gidelim o zaman. Çok sıkıcı bir yere benziyor burası.
Doktorun izni olmadan hiçbir yere gidemeyiz. Biraz sabredelim, olur mu?
Olur.
Akıllı kızım benim.
Anne, dedemle babam nereye gitti?
Gelirler birazdan kızım. Birazcık işleri vardı. Onları halletmeye gittiler.
Tuğçe'yi benden koparamazsın. Buna değil senin, kimsenin gücü yetmez.
Emin misin?
Haddini aşma.
Tuğçe'nin kızın olmadığını söyleyen sensin. Bu durumda onun üstünde hiçbir hakkın olamaz. Yanılıyor muyum?
Onu ben büyüttüm. Bugünlere ben getirdim. Onun üstünde hiçbir söz hakkın yok senin, anladın mı?
Dedesi olduğumu unutuyorsun sanırım.
Ben hiçbir şey unutmam. Kızımı benden koparamazsın.
Sen daha kiminle dans ettiğini bilmiyorsun. Bunu öyle kolay yaparım ki aklın şaşar.
Seni mahvederim.
Kenan Bey, doktor bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, geliyorum.